Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasımil Mustafa Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Allahümme ahtim lana bil hayri ve saade ve tevaffana muslimin ve elhikna bis salihin. Kıymetli kardeşlerim, bugün Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa <coughs> sallallahu aleyhi ve ali'nin savaşlarından biri olan Hendek Savaşı'ndan bahsedeceğiz. Hendek Savaşı'nın bir diğer adı da Ahzab Savaşı. Hicretin beşinci yılı Şevval ayında bu olay gerçekleşti. Bu savaş Huyey bin Ahtab ile Hayber'e sığınan Nadiroğullarının diğer önde gelenleriyle Vailoğulları kabilesinden bir grubun Mekke'ye gidip Kureyşlilerle görüşmesi ve onları Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ile e, savaşa girmeye ikna edip bu yolda her türlü işbirliği ve yardım teklifinde bulunmaları sonucu gerçekleşti. Bu görüşmede Kureyşliler onlara bizim dinimiz mi daha iyidir, <coughs> Muhammed'in dini mi diye sordular. <coughs> Yahudiler ehli kitap oldukları ve putperestliği doğal olarak reddetmeleri gerektiği halde fitne ve nifaka başvurup sizin dininiz Muhammed'in dininden iyidir. Siz Hakk'a ondan daha yakınsınız diye cevap verdiler. Onların bu cevabı Kureyşlileri ikna edip savaşa razı olmalarına yol açtı. Allahu Teala e, Yahudilerin bu düşmanca yargısını şiddetle kınamış ve şöyle buyurmuştur. Nisa suresinin elli birinci ve elli ikinci ayetlerinde. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elem tara ilellezine utu nasiben minel kitab yu'minune bil cibti ve tağut. Kendilerinden, kendilerine kitaptan bir pay verilenleri görmedin mi? Onlar tağuta ve cibte inanıyorlar. Ve diğer küfredenler için bunlar iman edenlerden daha doğru bir yoldadır diyorlar. İşte bunlar Allah'ın lanetledikleridir. Allah'ın lanetlediğine hiçbir yardımcı bulamazsınız, bulamazsın.
Yahudi liderlerin haset ve kinle dolu yargı tavrı o kadar insafsız ve mantıksızdı ki, bugün bizzat Yahudi olan bazı yazarlar bile bu tavrı kınamaktan kendilerini alamamışlardır. Yahudi yazar Doktor İsmail Wolfensohn, Arap Topraklarında Yahudi Tarihi adlı kitabında şöyle yazıyor. Onlar bunca fahiş bir hataya düşmemeliydi. Kureyşliler onların teklifini geri çevirse bile Kureyş büyüklerinin önünde putlara tapmayı, İslam'ın getirdiği tevhid inancından daha üstünmüş gibi göstermemeleri gerekirdi. Zira İsrailoğulları asırlarca putperest kavimler arasında tevhid bayrağını taşımıştır. Yahudiler Kureyşlileri ikna ettikten sonra Gatafanoğlu kabilesine giderek onları da Müslümanlara karşı savaşa kışkırttılar. Bu kabileden Fezare, Mürre ve Eşce boyları işbirliğinde bulunmayı kabullendiler. Bunlardan sonra Süleym ve Esedoğulları kabilelerine gidip onları da kandırdılar. Bu arada Kureyşlilerle <coughs> Kureyşliler de Sakif'le Kenane oğulları gibi bazı müttefiklerinin onayını almayı başardılar. Böylece çok güçlü ve büyük bir askeri pakt oluşturdular. Ebu Süfyan komutasında on bin kişilik bir ordu Medine'ye doğru harekete geçti. Medine yolunda Huyey bin Ahtab yedi yüz elli kişilik Kureyzoğulları savaşçılarının da Ahzab ordusuna katılmasını sağlayacağına dair Ebu Sufyan'a vaatlerde bulundu. Yapılan onca masraf ve hazırlanan bu büyük orduyla Kureyş ve, ve Yahudiler bu savaşın Müslümanların sonu olacağından ve Müslümanları kesinlikle yok edeceklerinden emindiler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi Müslümanların dostu olan Huza'a kabilesinin gönderdiği gizli bir raporla Ahzab ordusunun harekete geçtiğini öğrendi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi'nin emriyle oluşturulan askeri şurada yapılan görüşmelerde biraz daha Uhud Savaşı'nın vermiş olduğu onun etkisiyle bu defa hiç kimse Medine dışında savaşmayı önermedi. <coughs> Herkes savaşta şehirde kalmayının daha uygun olduğunu e, belirtti ve böylece hemfikir oluştu. Medine'nin etrafı evler ve hurmalıklarla çevriliydi. Bunlar bir engeldi. Düşmanın buralardan şehre sızması zordu. Ancak şehrin açık olan bir kısmı vardı. Hazreti Selman buraya hendek kazılmasını önerdi. Böylece düşmanın burada da önü kesilmiş olacaktı. Hazreti Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve ali'nin önderliği ve bilfiil katılımıyla Müslümanlar büyük bir azim gösterip yılmadan çalışarak kısa sürede aşılması zor bir hendek kazdılar. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh kadınlar, çocuklar ve savaşacak durumda olmayan sivilleri şehirdeki kaleler ve sığınaklara yerleştirdi. Yine onun emriyle kayıtlarda <coughs> sayısı üç bin kişi olan e, bu şekilde geçen İslam ordusu e, Sel Dağı'yla Hendek arasında sırtı dağa dönük olarak konuşlandı. Uhud Savaşı'nda olduğu gibi şehrin dışında Müslümanlarla karşılaşacaklarını zanneden Ahzab ordusunun komutanları şehrin önüne kadar ilerleyip geldiklerinde karşılarında büyük bir hendeğin olduğunu gördüler ve ne yapacaklarını şaşırdılar. Araplar ilk defa böyle bir e, savaş taktiği görüyorlardı. Bu nedenle e, ne yapacaklarını, <coughs> ne yapacaklarını bilmemenin şaşkınlığıyla e, hendeğin bir tarafında çakılıp kaldılar. Bu kalabalık şirk ordusu Medine'yi kuşatmaya almıştı. Kuşatma yirmi gün sürdü. Bu müddet zarfında taraflar hendeğin iki tarafından <coughs> birbirlerine ok atıyor, başka bir şey de yapamıyorlardı. Kureyşli süvariler de e, Müslümanlar arasında korku yaratmak için hendeğin etrafında at koşturup çılgınca naralar atıyor, askeri gösteriler yapıyor, Müslümanları ok yağmuruna tutuyordu. Düşmanın kuşatması uzun sürmüş, Müslümanlar sıkışmaya başlamıştı. Şehrin içinde de e, durum giderek zorlaşıyordu. Kriz büyüyordu. Kur'an-ı Kerim de e, bu durumu şöyle açıklamaktadır.
Ahzab suresinin onuncu ve on birinci ayetlerinde e, şu şekilde başlıyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İz ca'ukum min fevkikum ve min esfele minkum. Ey iman edenler! Hatırlayın, hani düşman şehrinizin altından ve üstünden dört bir yandan üzerinize gelmişti ve Medine'yi kuşatmıştı. Sizler, gözler de kaymış, yürekler hancereye gelip dayanmıştı ve siz Allah hakkında bir takım haksız zanlarda bulunuyordunuz. İşte orada iman edenler denemeden geçirilmiş ve şiddetli bir sarsıntıya uğramışlardı. <clears throat> Beni Kureyze e, Yahudileri ihanet ettiler. Bu sırada Müslümanların durumunu daha da zorlaştıran başka bir gelişme yaşandı. Kureyzoğulları Müslümanlarla yaptıkları saldırmazlık antlaşmasını tek taraflı olarak bozdular ve Ahzab ordusunu desteklediklerini ilan ettiler. Kuşkusuz Kureyzoğullarının bu iğrenç ihanetinin <coughs> ardında Huyey bin Ahtab'ın kışkırtmaları ve fitneci komploları vardı. Bu komplonun açığa çıkması birçok Müslümanın moralini bozmuştu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh bunun bıraktığı kötü izleri silmeye çalışıyordu. Daha da kötüsü Kureyzoğulları sadece de anlaşmayı çiğnemekle kalmamış, iki iğrenç ihanette de bulunmuştu. Bunlardan biri azık sıkıntısı çeken Hendek'in ötesindeki şirk ordusuna yiyecek temin etmekti. Bir defasında Kureyş ordusuna hurma, arpa ve hayvan yemi taşıyan bir kervan Küba mıntıkasında Müslümanlar tarafından ele geçirildi ve bu kervana el konuldu. Yahudilerin diğer iğrenç ihaneti ise şehirde terör havası estirmeleri, yalnız kalan savunmasız sivillere, <coughs> kadınlara, kadınları dehşete düşürme girişimleriydi. Bir gün e, savunmasız sivillerin sığındığı şehir içindeki kaleye sızmayı başaran bir Yahudi, Hazreti Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve aleyh'nin halası Safiye Hatun tarafından öldürüldü. Bir başka gece Kureyze Yahudileri savunmasız kalan Medine içine baskın düzenlemeye karar verdiler.
Huyey bin Ahtab'ı Kureyş ordusuna göndererek bu saldırıda kendilerine yardımcı olmak üzere Kureyş ve Gatafan oğullarından kendilerine biner savaşçı verilmesini istediler. Bu komplonun haberi Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve aleyhi'ye ulaştığında şehre şiddetli bir korku ve dehşet hakim olmuştu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh beş yüz savaşçıyı şehirde güvenliği sağlaması için görevlendirdi. Bu birlikler geceleyin sabaha kadar şehirde tekbir getirerek devriye geziyor, sivillerin sığındığı bölgeyi titizlikle koruyorlardı. Ahzab ordusu e, bu savaşı kaybetti, yenildi. Bunların nedenleri nelerdir? Onlara bir bakalım. Bütün bu zorluklara rağmen Hendek ve diğer bazı faktörler durumun Müslümanlar lehine düş-, değişmesini sağlamış ve onca gücüne rağmen Ahzab ordusunun emeline ve isteklerine ulaşmasını engellemişti. Bu faktörleri kısaca aktaralım. Birincisi, Ahzab ordusuyla Kurayza Yahudiler arasında çıkarılan anlaşmazlık. <coughs> Gatafan oğullarından bu kabileden Nuay, Nuaym bin Mesud yeni Müslüman olmuş biriydi. Nuaym Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve aleyh'den izin alarak e, savaş bir hiledir. Kureyze oğullarına gidip e, onlarla görüştü ve kendisine güvenmelerini sağladı. Eski bir dost olarak onlara fikir verip Müslümanlarla yaptıkları anlaşmayı çiğnemenin çok tehlikeli bir hata olduğunu izah edip şöyle dedi. Sizin durumunuz Kureyş ordusundan çok farklıdır. Bu savaş bir sonuca varmazsa Kureyşliler geri döner, kendi vatanlarına giderler. Ama sizin gidecek herhangi bir yeriniz yoktur. O zaman Kureyşliler gidince Müslümanlar hepinizi öldürürler. Öyleyse bu savaşın süreceğinden emin olmak ve Kureyş'in desteğini sizden çekmeyeceğinin garantisi olarak rehine şeklinde alıkoymak için bir yolunu bulup Ahzab ordusunun komutanlarından birkaçını ele geçirin ve savaş bitinceye kadar onları bırakmayın.
Nuaym Yahudileri ikna ettikten sonra bu haberi askeri bir sır ve Kureyze oğullarının aldığı bir karar olarak Kureyş liderleriyle kendi kabilesinin büyüklerine sızdırdı. Ve Kureyze oğulları arasında bu komutanları böyle bir bahaneyle sizden alıp kendilerini affede, affettirebilmek ve sadakatlerini ispatlamak için Muhammed'e teslim etmeyi düşünüyorlar dedi. Ve Kureyze oğulları böyle bir teklifte bulunacak olursa sakın kabul etmemelerini sıkı sıkıya tembihledi. Bu plan tutmuştu. İki grup arasında güvensizlik ve ihtilaf baş göstermeye başladı. Ahzab ordusu içeriden sarsılmaya başladı artık. İkinci faktör ise <coughs> Amr bin Abdüvedd'in öldürülmesiydi. Bu savaşın kaybedilmesinin bir sebebi. Kureyşlerin canı iyice sıkılmaya başlamıştı. Üç nedenden dolayı bu savaşın bir an önce bitmesi gerekiyordu. Evvela kuşatma uzadığı için azıkları bitmiş, yiyecek sıkıntısı çekiyorlardı. İkincisi havanın giderek soğuk oluşuydu. Karargah çadırlarında üşüyorlardı. Bunlardan daha önemli olanı ise haram olan Zilkade'nin yaklaşmakta oluşuydu. Şevval ayında bu savaşı bitiremezlerse tam üç ay boyunca tam üç ay savaşa ara vermek zorunda kalacaklardı. Bu nedenle çıkmaza giren savaşın seyrini değiştirmeye karar verdiler. on bin kişilik Ahzab ordusunun en yaman beş kahramanı Hendek'in dar bir noktasını keşfedip atlarıyla karşıya geçmeyi başardılar. Kendileriyle savaşmaya cüreti olan er istediler. Bunlardan biri bütün Arap dünyasının en namlı kahramanı, meşhur savaşçı Abdüvved oğlu Amr'dı. Bu ünlü silahşör Kureyş'in <coughs> emsalsiz atlısı ve Yelil'in rakipsiz savaşı olarak bilinirdi. Yelil denilen bir bölgede tek başına düşmanlardan bir grubu yendiği için ona bu ismi vermişlerdi. Bedir'de yaralandığı için Uhud'a gelmemişti. Üç yıl aradan sonra e, yine savaşmak için Ahzab ordusuna katılmış, bu şekilde tanınmak ve dikkat çekmek istiyordu. Bu yüzden bu işe başvurmuştu.
Amr, hendeği açtıktan sonra kendisiyle savaşacak yiğit istedi. Ama Müslümanlardan hiç kimse e, onunla tek tek, teke tek <coughs> vuruşmaya göze alamadı. Bu olay birkaç kez tekrarlandı ve Hazreti Ali'den başka, Aleyhisselam'dan başka e, hiç kimse öne çıkmadı. Sonunda Hazreti Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi Hazreti Ali aleyhisselama izin vererek onu Amr'ın karşısına gönderdi. Ve şimdi bütün bir İslam'la bütün bir küfür ve şirk karşı karşıya buyurdu. Hazreti Ali ve Amr'ın karşı karşıya gelmesini bu şekilde tavsif ediyor Hazreti Resulullah. Diyor ki bütün şimdi bütün bir İslam'la bütün bir küfür ve şirk karşı karşıya. Hazreti Ali ve Amr hakkında bunu söylüyor. Hazreti Ali Aleyhisselam Amr ile göğüs göğüse kahramanca çarpışacak ve onu öldürecekti ve öldürdü. Onu öldürüldüğünü gören diğer dört savaşçı da bu olaydan sonra dehşete kapılarak kaçmaya başladı. Bunlardan biri e, hendeğe düşerek Müslümanlar tarafından öldürüldü. Hazreti Resulullah Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi Hazreti Ali'nin aleyhisselamın gösterdiği bu cesaret ve yiğitliği överek şöyle buyurdu. Zerbetu Aliyyin yevmel handeki efzalu min ibadeti sakaleyn. Senin bugün yaptığın bu iş, Hazreti Ali'ye diyor, ey Ali, senin yaptığın bu iş, senin bugün yaptığın bu iş, ümmetimin tamamının amellerinden, yaptıklarından üstündür, iyi işlerinden. Zira Amr'ın öldürülmesiyle bütün müşriklerin evine zillet ve aşağılık duygusu girmiş oldu. Ve bütün Müslümanların evlerine de izzet girdi. Büyük ehli sünnet muhaddisi Hakim Nüşabiri de bu olay üzerine Hazreti Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve aleyhi şöyle buyurduğunu yazar. Hendek günü Ali bin Ebi Talib'in Ebu Talib'in Amr bin Abdüved'le savaşı ümmetimin kıyamete kadar işleyeceği iyi amellerin tamamından üstündür.
Hazreti Ali'nin Amr'ı öldürmesi, Hendek gününde Utbe'yle savaşması ümmetimin, İslam ümmetinin kıyamete kadar işleyeceği iyi amellerin tamamından üstündür. Amr'ın öldürülmesiyle Ahzab ordusunun psikolojisi çökmüş, yenilginin acısı bütün şirk saflarında kendini göstermişti. Bu olaydan sonra şirk ordusuna katılan kabileler ordudan ayrılıp kendi yurtlarına dönmeye karar verdiler. Ahzab ordusunun yenilgilerinden yenilgisine sebep olan diğer bir faktör de gaybi yardımlardır. Şirk ordusuna son darbeyi Yüce Allah gaybi yardım şeklinde indirdi ve bir gece çok sert ve soğuk bir fırtına estirdi. Güçlü rüzgar Ahzab ordusunun karargahını alt üst etti. Orada ikameti sürdürmek artık çok zordu. Ebu Süfyan aynı gün Mekke'ye dönüş emrini vermek zorunda kalmıştı. Allahu Teala Kur'an'da kendisinin bu ilahi yardımını şöyle hatırlatmaktadır. Ey iman edenler! Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani size ordular gelmişti. Böylece biz de onların üzerine bir rüzgar ve sizin görmediğiniz ordular göndermiştik. Allah yapmakta olduklarınızı görendir. Allah kafirleri kin ve öfkeleriyle geri çevirdi. Onlar hiçbir hayra varamadılar. Savaşta Allah yardımcı ve zafer verici olarak müminlere yetti. Allah çok güçlüdür, üstün, yenilmez ve galip olandır. Bu ayetler de Ahzab suresinin dokuzuncu ve yirmi beşinci ayetlerinde gelmiştir. Ahzab liderlerinin bu savaşa harcadığı onca masraf ve toplayıp getirdiği onca büyük orduya rağmen aldığı sonuç çok acı ve yıkıcıydı. Çünkü bütün bunlardan sonra ne Medine'ye bir şey yapabilmiş ne de Şam ticaret yolunun serbest kalmasını sağlayabilmişlerdi. Bu nedenle Ebu Süfyan'ın komuta ve liderliği tartışılmış olm- <coughs> tartışılır olmuş ve Kureyş'ti, Kureyş'in prestiji adam akıllı sarsılmıştı. Nitekim bu savaştan sonra Müslümanlar artık savunma konumundan saldırı konumuna geçmiş oldular. Hazreti Resulullah Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh Bundan sonra hep biz saldıracağız. Onlar bize saldıramay- saldıramayacak artık diye buyurdu. Ve gerçekten de öyle oldu. Bu savaşta yazılan, e, tarihte yazılanlardan bazılarının dediğine göre Müslümanlar altı şehit vermiş, düşmandan da üç kişi ölmüştü. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.